Bundan sonra ne olacak? Buradan devam edelim. Hepimizin hayatını ilgilendiren mesele. Bundan sonra ne olacak? Sizin paketinizde ne var? Yani bence çok anlamsız bir soru. Neden? Yani. Siz Beyoğlu belediye başkanı olduğunuz için bu sorunun size sorulması anlamsız mı? Bence anlamsız. Niçin? İsterseniz yayını keselim. Ne dersiniz? Niçin? Yani ya Beyoğlu'nun projelerinden mi bahsedeyim ben? Bundan sonra ne olacak? Herkesin hmm. esnaftan oradaki işine giden insanlara herkesin ne olacak sorusu gündeminde. Siz bu soruyu anlamsız mı buldunuz? İsterseniz gerginleşmeyelim. Ben gergin değilim. Yani, ee, Yayını kesmeyi ee, siz istediniz. İsterseniz bırakalım diyorum ben bir şey demiyorum. Sizin takdiriniz. Yani. Takdir sizin. Ondan Taksiz sonra ne olacak zaten, sorusu ya, sertse ya bilemiyorum. sertse değil anlamsız. Sertçe, anlamsız mı bundan anlamsız. sonra ne olacak sorusu? Ya ben Beyoğlu'nda ne yaptı, ne yapıyorsun diye soru soru anlayayım. Gezi Parkı'nda hayatı normale geçirdik. Yani ondan sonrasını derken neyi kastediyorsunuz? Bundan sonra Beyoğlu'nda ne olacak? Normalleşme nasıl yaşanacak sorusu anlamsız mı sizce? Hayır neyi soruyorsunuz? Beyoğlu'ndaki projeleri mi soruyorsunuz? Bundan sonra Peki, ne olacak? Mi soruyorsunuz? Temiz, mesela dün pa, e, meydanda bir temizlik yapıldı. Sizin Bizim için bitti. Hayata normale geçtik biz. Şey, normal projelerimize bakacağız. Yani Gezi Parkı'nda ne olacak diye mi soruyorsunuz? Az önce bahsettiniz. Bütün Taksim Meydanı ile birlikte tünele kadar olan alandan bahsettiniz. Esnafla görüştüğünüzden bahsettiniz. Ben dünkü haberlerden, bugünkü haberlerden bahsettim. Bundan Olmazdan sonra bahsedelim. ne olacağın herkesin gündeminde olduğunu söyleyerek programı da açtık zaten. Tamam, siz biliyorsunuz bir, efendim. Gazetecilik şapkasını ben cevap. çıkarıp bir vatandaş olarak bundan sonra ne olacak diye. Tamam, sorun ben de cevap vereyim. Buyurun dinliyorum. Biz yayında mıyız şu an? Evet. Ha. Yani ee, normal hayatımız devam ediyor. Normal hayatımız devam ediyor. Bundan sonra da devam edeceğiz. Yani biz normal hayatımıza devam ediyoruz.